Ben sana düzenli olarak telefon ediyorum. Adlı bir cengaver olarak telefon ediyorum. Hakiki cinayetler işleniyor. Görüyorum. İsa görüyor. Şeyhim görüyor. Ben görüyorum. Ben sana düzenli olarak telefon ediyorum. Yüzyıl Şili'sinden bir caz davulcusu inliyor damarlarımda. Hiç durmadan kentli mağlup, kıyasıya mağrur ve mor. Bir çocuğum şimdi. Pişman olmak için birbiriyle bağlantılı yüz binlerce yılım var. Seni sevmem bu savaşı kesintiye uğratmaz. Ama oradan bakma. Bu Werther'in leş kanını gül kılar. Birleşmemiz radikal olacak. Ben kan vereceğim. Otobüsler olacak. Trenler, bütün öldürülmüş cumhuriyet şehirleri. Saçlarım uzun olacak. Bıyıklar, gözlükler. Gideceğim. Çığlıklarla düzülmüştür aşk şiirleri. Gideceğim. En eski öykümde devlet denen şirk yazacağım. Göz bebeklerimde kent gördükçe kırılangıçlar ve bir dizeyi haklar gibi terli ellerim bu çağın açısını dik tutacaklar. Bana bir öpücük verin. Yoksa galip döneceğim. Ufka bir bakın. Ordum akıp gidecek. Elimde çözülecek makine ve cinayet. Marşlar yazıp halkımla söyleyeceğim yoksa. İnanmışım. Kaybetmek esrarıdır olmanın. Çıldırmış bir vaşak gibi kaybediyorum. İpimden kurtulmuşum kaybediyorum. Birleşmiyor ellerimiz, haykırıyor trapez. Tanklar tank olup geçiyor üstümüzden. Helvetyus haklı, devlet şaşkın, piyanist kara. Memleket sana rağmen ket vururken yarama. Şu çıplak çocuk, şu büyük Türk şairi ben. Ve emir kun diyor. Doğruluyorum. Bu ülkeden daha bıçkın tamlama bilmiyorum. Bana bir öpücük verin. Yoksa şair öleceğim. İlk dildar tohum ekecek sözüme yoksa ve bir dizenin tan yerine ağır tamsıysa ellerini tutarım. Ki kudurtucudur ellerin. Bunun için gözlerinin Meryem hali sevgilim.
Gözlerinin Meryem hali. Gerçek yurdumdur. Ki zuhrettiğinde ilk formuyla İsa yeniden ağlıyorum, ağlıyorum, ağlıyorumdur. Ben bu çağdan bir kere de şerefimle geçeceğim. Lazım gelen gülleri göğsüme gömerek birleşmemiz radikal olacak. Ben kan vereceğim. Bunu daha çok küçükken bir filmde görmüştüm. Ah, layıksa aşkımız biter elbet bir kış bahar yaz günü. Gözlerin uçurumlar kaydeder avuçlarıma. Bir çınar gövdesini bir hamle daha yarar. Üç iç bükey komodin silah çeker, vurulur. Sen gidersin, denklem düşer. Ben aşk olduğumu ağlarım. Bir kelebek konduğu yerde bir mayın olduğunu anlar. Beynime düşer, infilak eder. Ben dünyaya karşı durmakla meşhurum. Olma, yokluğun bulunmaman bedenimi lacivert lavlar akıtır. Nasıl çekip gitmiş bir şaman, çekip gitmiş bir şaman değilse en çok, benim gibi sonsuz bir at hiç koşmuyorken de attır. Biliyorum, lir sızmıyor şakaklarımdan ve yüzümde şeyh çıldırtan yarıklar da yok. Annem beni hep çok sevdi. Kız gördün mü ağlıyorum. Modern bir alışkanlıktır ölmek. Seni doğasıya seviyorum. Yeniden dünyaya gelsem, yeniden seni severim. Ben sana düzenli olarak telefon ediyorum. Adlı bir cengaver olarak telefon ediyorum. Hakiki cinayetler işleniyor. Görüyorum. İsa görüyor. Şeyhim görüyor. Ben görüyorum. Ben sana düzenli olarak telefon ediyorum. Mıknatıssız bir pusula olarak.